Sevgili dostlar merhabalar. Herkese sevgiler, saygılar. İlker Semiz ben. Nasılsınız? İyisiniz umarım. Vallahi biz bildiğiniz gibi Erzincan'da bir tabir var. İşte gındırlanıp gidiyoruz. <laughs> Bu gındırlanıp gidiyoruzla ilgili de Elazığ'da dikkat et kortiye düşme diyorlarmış. Kortik de çukur. Sevgili dostlar, bu Erzincan biliyorsunuz koronavirüs vaka sayılarında Türkiye'de artış gösteren ilk 5 il arasına girdi. Sarı renkteydik ve birden kırmızı renge dönüştük. Yani maalesef üzüntü veren bir durum. Yani biz tabii ki moralimizi, psikolojimizi bozmamaya çalışıyoruz ama yani yarın ne olacağını bilemiyoruz maalesef. Böyle bir sıkıntı var. Kırmızıya dönüştük. Onun ötesinde Erzincan kırmızıya dönüştüğü günden sonra müthiş derecede Erzincan'da ambulans sesleri duymaya başladık. Yani çok yoğun bir şekilde. Bu ambulanslar kime götürüyor, ne götürüyor? Ya bu da psikolojimizi bozdu ciddi anlamda. Hani yani ne yapacağımızı şaşırmış durumdayız. Yani ben bu sabah mesela ofisi açtım. En az 5 tane, bir de tam Ordu Caddesi'ndeyiz. Yani Erzincan'ın en işlek caddesi. Buradan mutlaka bir geçiyorlar. 5 tane daha ofisimi açıp işte temizlik şu bu, o esnada 5 tane geçti. Halen de geçmeye devam ediyorlar. Şimdi sosyal medyada bazı gördüğüm, tanıdığım arkadaşlarımız işte yorum yapanlar var. Evi hastaneye yakın olanlar var. Mesela diyorlar ki ya psikolojimiz bozuldu. Yani ambulans sesi duymaktan. Şimdi insan gerçekten de ambulans yani keyfinden siren çalmaz. Bir hasta götürüyor. Yani ne oluyor bu? Yani 90 bin nüfuslu şehrimiz, yani bu kadar ambulansla oran orantı vurduğun zaman adam kalmadı desene yani hani hasta olmayan. Böyle bir sıkıntı var. Şimdi sosyal medyada bazı yorumları okuduğumda bazı arkadaşlar işte acaba insanları kurallara uymuyorlar. İşte Erzincan birden kırmızıya ulaştı ya, ambulanslar keyfi de olsa siren mi çalıyor gibi yorumlar var. Yani ambulansların böyle bir şey yapacağını sanmıyorum ama işte belki hani o dediğiniz şekilde yürüsek, böyle bu fikrinizi canlandırsak, işte ambulans niye siren çalar? Araçlar yol versin diye. Bakıyorsunuz önü boş, yolda kimse yok, yine siren çalıyorsa böyle bir şey olabilir. Hani içinde hasta yok diye demiyorum. Yani insanları Biraz bizim psikolojimizi mi bozmak <laughs> istiyorlar bilmiyorum ama ya biz de gerçekten çok keyfi davranıyoruz. Yani sarı olduk, serbestlik geldi ya Erzincan'da. O dakika itibariyle sanki virüs bitmiş gibi davranmaya başladık. Ciddi anlamda hani bunun öz eleştirisini de yapmamız gerekiyor. Şimdi bu yorumları okuyunca işte acaba ambulanslar kasıtlı mı siren çalıyor <laughs> yorumlarını okuyunca Rusya'da bir sosyal deney yapmışlar, izlemişsinizdir. İki kişi, iki genç işte bir sosyal deney yapıyorlar. Bir arkadaşı maske takmadan dolaşıyor. Diğeri de onu maske, güvenlik kıyafeti giymiş, maske takmadığı için jopluyor. <laughs> Videoyu bulursam videonun köşesine ekleyeceğim. Diğer maske takmayan veya maskesini az bir şekilde takmış olanlara da hemen korkup maskesini takıyor. Yani şey var. Ya böyle hasta olurum, virüs olurum vesaire korkusundan ziyade böyle yasaklar, aman ceza yerim, şu bundan dolayı insanlar tedirgin oluyor. Yani şeyi düşünmüyor. Ya bir hasta olurum, virüsü kaparım götürürüm aileme, çoluk çocuğuma bulaştırırım gibi bir düşünceleri yok. Ama işte orada adam sosyal deneyde bunu kanıtlamaya çalışıyor diyor. Bakın diyor işte arkadaşım maske takmıyor, ben onu <laughs> işte jopla uyarıyorum maske niye takmıyorsun diye. Bu insanlar hemen maske takmaya çalışıyor. Belki hani ambulans dolaşır da Erzincanlılar da korkar şey yapar diye olabilir mi? Ama sanmıyorum. Hani ambulansın böyle bir amaçla kullanacağına ben ihtimal vermiyorum. Cemil hocamız var, öğretmen kendisi. Hastaneye yakın. Onun sabah böyle sitem dolu bir mesajını okudum. Hastaneye, evi hastaneye yakın, ambulans sesi duymaktan gerçekten de psikolojisinin bozulduğunu söyledi ve yani bir uyarıda bulunmuş. Yani hastaneye yaklaşan bir ambulans artık niye yani siren de çalmak zorunda aslında ama işte çoluk çocuk var, şu var, bu var. Yani insanların psikolojisi bozuldu. Buna bir çözüm bulunması şeklinde bir yorumda bulunmuş Cemil hocamız. Ya inşallah her şey düzelir. Her şey yoluna girer ama biz toplum olarak gerçekten de bilinçli hareket etmek zorundayız. Bakın şu anda bir tane ambulans daha geçiyor. Geçmiş olsun yani. Yani ne yapacağımızı biz de bilmiyoruz. Kurallara uyun deniliyor, uyuyoruz. Yani elimizden geldiğince uyuyoruz. Erzincan insanının da yani öyle çok bilinçsiz insanımız yok, ciddi söylüyorum. Erzincan insanı duyarlıdır. Erzincan insanı bilinçlidir. Ha, bazı sıkıntılar oluyor. İşte bir köyümüzde düğün yapıldığını ve maskesiz oldukları söylendi.
Bir tanesinde de ben cenazede denk geldim. Ya çok değerli yakınımız, bir büyüğümüz. Ya insanlarla gidip tokalaşıyor, başsağlığı diliyor. Ha, uyardım ya, diyor ki adamın acısı var, başsağlığı dilemeyelim mi? Ya başsağlığı dile de yani gidip illa tokalaşmanın bir anlamı yok. Böyle uyardığım zaman ya bende bir şey olmadı, bende ya sende olmayabilir. Bakın bunu hepinize söylüyorum. Tokalaşıyorsunuz, sarılıyorsunuz. Yani bu çok müthiş derecede azaldı da şu halen buna rağmen yapanlar için söylüyorum. Sizde bir şey olmayabilir. Siz de işte bir hastalık atlatmayabilirsiniz ama taşıyıcı olabilirsiniz. İşte ya eve gidersiniz, annenize, babanıza veya çocuğunuza aktarabilirsiniz. Bünyesi zayıf bir insan aldığı zaman onun sıkıntısını yaşayabilir. Yani biraz daha sabırlı olmakta fayda var. Bir de bir şey daha söyleyeceğim. Yani bizim Erzincan'la ilgili ya böyle ufak, bizim yine Erzincan tabiriyle böyle ufak bir cızırtısı olan da hastaneye koşuyor. Yani biraz kendinize kip bakın ya. Yani biraz ne bileyim yani bu ambulansla gidenlerin hepsi gerçekten çok acil, çok sıkıntılı, ölüm kalım. Yani ben kendimle ilgili söyleyeyim, inanın mümkün olduğunca vücudumu ilaca alıştırmamaya çalışıyorum. Yani aspirin dahi içmediğim zamanlar oluyor. Çok gerek görürse işte doktor tavsiyesiyle verilecek ilacı tabii ki alırım ama çoğu insanda görüyorum. Yani bu sadece Erzincan'a özel değil, Türklerin kültüründe var. Adamın buzdolabını açıyorsun. Buzdolabında peynir, zeytin yanında da ilaç. Buzdolabının kapağı eczanede bile o kadar ilaç yok. Böyle ilaç hastası insanlar da var. Ciddi söylüyorum. Hani tedavisi için ilaç kullananları kastetmiyorum. Yanlış anlaşılmasın. Ya böyle vücudunda ufak bir cızırtı oldu mu hastaneye koşan hastane hastaları var. Onları anlatmak istiyorum. Ya biraz kendinize dikkat edin. Biraz kendinize kip bakın, kip bakın. İşte bir ambulans daha geçiyor. İlginç yani, gerçekten ilginç. Müthiş derecede ambulans sayısında patlama var Erzincan'da. Efendim umarım bu zor günleri birlikte aşarız. Esnaf da çok sıkıntıda. Allah yardımcımız olsun. Yani başka yardım edenimiz yok maalesef. Allah yardımcımız olsun. Ha, halk da, halkımız da bilinçli hareket etsin lütfen. Yani kurallara uyalım. En azından hani birbirlerimizle diyalogda işte ev, bazıları gerçekten de ya hiçbir şey yokmuş gibi rahat, o rahatlığın verdiği o özgüvenin kaynağını da insan merak ediyor.
Bilinçli olalım, bilinçli hareket edelim. Herkes bilinçli hareket ettiği zaman, herkes bu konuyu atlatmak için çaba sarf ettiği zaman inanın başaracağımıza ben inanıyorum. Ha işte virüsün yapay olduğunu, şu olduğunu, bu olduğunu söyleyen insanlar var. Onlara da katılıyorum. Her fikri açığız. Bu virüs amacı nedir, gayesi nedir? Ama şu anda oyunu kurallarına göre oynamak zorundayız. Sabah yine Twitter'da gördüğüm bir paylaşım var. Bir doktor paylaşmış. Yaşlı bir amca virüse yakalanmış, pozitif çıkmış. Amcaya doktor soruyor, diyor ki amca sen aşını olmadın mı? Aşını olmadın mı? Ters ters yanındaki oğluna bakıyor amca. Ne oldu amca diyor doktor. Ya diyor ben olacaktım. Oğlum izin vermedi. Bunlar zararlı, inandırıcı değil. Şimdi bir de böyle bir olay var biliyor musunuz? Yani belki de o aşının hadi diyelim ki işte faydası yok, şu yok, bu yok. Tamam adam pozitif çıktı. Adam da öldü. Şimdi bu evladı, bu oğlu işte o vicdan azabını nasıl taşıyacak? Yani doktor da onu soruyor. Böyle ilginç şeyler var maalesef. Umarız bir an önce atlatırız bu sıkıntılı süreci. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Moralinizi de bozmayın. Motivasyonunuzu hiç bozmayın. Yine gülün, sohbet edin. Mizahtan da kopmayın ya. Gerçekten bazı insanlar var böyle dünyayla bağını koparmış. Dünyayla bağını koparmış derken bir şey daha sizlerle paylaşmak istiyorum. Çok da böyle videoyu da uzatmak istemiyorum. Köy ismi de vermeyeceğim. Köyün ismini de söylemeyeceğim. Erzincan'ın bir sınır köyü, dağ köyü. Kışları İstanbul'da veya Avrupa'da geçiren yaşlı bir çiftimiz var. Amcamız 80 yaşında. Teyze de 76 olması gerekiyor. Bunlar bu pandemiden dolayı bu kış köylerinde kalıyorlar. Köyleri de mezre gibi bir yer. Yani 3-5 tane ev var yok, öyle söyleyeyim size. Bir iki aile daha öyle kalıyor. Şimdi köyün gençlerinden şehir merkezinde oturanlar var. İşte hafta sonu bir bu yaşlıları ziyarete gidiyorlar. Televizyon yok. Evinde televizyon yok. Telefon, bir tane sabit telefon var. İşte çocukları arıyor yurt dışından. Yani cep telefonu da var ama hani böyle internete gireyim, bir olayları takip edeyim, bilgi alayım olayı yok. Tamamen kendilerini doğaya vermişler, arkadaşımın anlatımı. İşte akşam eskiden hani insanlar akşam 7-8 deyince yatar, sabah erken kalkarlardı. Yani bu tarz insanlar. Bir karı koca böyle. İşte arkadaş anlatıyor, diyor ki ya İlker diyor gittik köye diyor. Amca diyor odun doğuruyor. 80 yaşında baltayla odun doğuruyor. Yani biz yapamayız. Ciddi söylüyorum, <laughs> biz yapamayız. İşte o eski toprak derler ya. Bu arada yine bir ambulans geçiyor. Ne oluyor biliyor musunuz? Hemen konuyu dağıtmadan söyleyeyim size. Bunlar tabii bir gıda maddeleri, market alışverişi yapıyorlar, götürüyorlar. İşte maskeliler falan şeyler, market alışverişlerini bırakıyorlar.
Amca pandemiden haberi yokmuş, biliyor musunuz? Yani zaten köyde kalmak istiyorlarmış. Kızı da pandemi dememiş de uçaklarda yer yok. <laughs> Uçakların işte iptal olmuşlar, bilmem ne olmuşlar. Amca bu sene gitmemiş. Amcanın pandemiden haberi yok ya, böyle bir şey olabilir mi? Yani gündemi işte televizyon yok, şu bu yok dememdeki kasıt mı? Pandemiden haberi yok yani. Bu arkadaşlar gidiyor marketten işte maske takıyorlar, biraz mesafeli duruyorlar. Amca da soruyor, hayırdır diyor, hasta mısınız diyor, işte ağzınızı burnunuzu niye sarmışsınız? Amcaya anlatıyorlar, diyorlar ki amca diyorlar bir hastalık çıktı Covid-19 diye, Çin'den yayılmış, bütün dünyayı kastı kavurdu, bir sürü insanlar öldü. Bir senedir herkes böyle bir sıkıntı. Siz İstanbul'a, Avrupa'ya niye gidemediniz? Sizin çocuklarınızı niye göndermedi? Uçakta yer yokmuş. Biz de zaten kışın da kalmak istedik. Ya işte asıl amaç işte böyle bir hastalık var. Gelirsiniz hastalanırsınız. Yapma ya diyor. Ne oluyormuş, nasıl oluyormuş? İşte dizlerde ağrı oluyor, tad alma, şu bu, işte Covid'in belirtilerini anlatıyor arkadaş. Amca diyor biraz karamsarlaştı diyor. O neşeli dışarıda odun doğrayan, bize espri yapan, o ağzınızdaki maske nedir yeni gelinler gibi gibi laflar söyleyen amca bunları dinledikten sonra biraz böyle motivasyonu bozulmaya başlıyor. Neyse bunlar gidiyorlar, şehre gidiyorlar. Şurada. 2 gün sonra mı, bir gün sonra mı amca arıyor bu arkadaşı, diyor ki gel beni acil hastaneye götür, ben çok hastayım. Bunlar tabii koşuyor gidiyor arabayla, amcayı alıyorlar, hastaneye götürüyorlar, hemen Covid testi yapıyorlar. Amca pozitif çıkıyor mu? Bu saydığı belirtilerin hepsi amcada var mı? Ya amca bir gün önce diyorum ya taş gibi adam ya, odun doğruyormuş. Acaba psikolojik mi? Ama test pozitif çıktı. Neyse işte karantina sürecini aldılar falan filan. Hastanede bir 10-14 gün atlatmış şu bu. Sonra negatif çıkmış. Şimdi köyünde. Yani psikoloji de önemli ya. Ciddi söylüyorum. Bakın hiç haberi olmayan adama bu Covid'in belirtilerini anlatıyor. Birebir <laughs> amcada bunlar çıkıyor. Çok ilginç. İnsan beyni çok acayip yani. Bilinçaltı çok ilginç. Gerçekten bunu çok iyi kullanırsak kendi avantajımıza olabilir ama kullanmayı bilmezsek kendimizi hasta da ederiz. Şunu da yaparız, bunu da yaparız. Yani bu nedenle ya moralinizi bozmamanızı, her zaman olumlu olmanızı, yani olumlu düşünmenizi öneriyorum ki yani insanlar da, psikologlar da, ne bileyim bu kişisel gelişim uzmanları falan da hep pozitif düşüncenin insanlara olan faydalarını sürekli anlatıyorlar. Durum böyle. Tekrar hepinize sağlıklı günler diliyorum. Kendinize, sevdiklerinize iyi bakın.